Adana'da çiftçi İlker Deveci yanan traktörünün yerine Kayseri'deki bir e-ihaleye katılarak yeni bir traktör aldı. Ancak kısa süre sonra tanımadığı biri ihalede usulsüzlük gerekçesiyle dava açtı. Deveci'ye ulaşan adam davayı geri çekmek için 25-30 bin lira istedi. Anlaşma sağlanamayınca Deveci traktörünü alamadı ve parası blokeli kaldı.
Özellikle e-ihale uygulamasında maalesef UYAP sisteminin bir açığı sahtekar üretmekte, dolandırıcı türetmekte, haraç çetesi ortaya çıkarmakta ki yaklaşık iki tane vatandaşın, iki tane sahtekarın tüm Türkiye genelinde yaklaşık 4000'e yakın bir kuruş ödemeden ihalenin feshi için dava açtığına şahit olduk.
Avukat Yusuf Özer sadece iki kişinin UYAP sistemindeki açık sayesinde 4000 ihaleye bir kuruş harç ödemeden dava açtığını söyledi. Dilekçelere imza yerine telefon numarası yazılarak mağdurlardan para istendiğini belirtti.
İhaleye girmiş vatandaş ihaleyle elde ettiği malı alamasın. Dava açarken dava dilekçelerine, ya böyle bir şey olabilir mi? Dava dilekçelerinin altına isim, imza yerine telefon numarasını yazıyor. Diyor ki bak ben size dava açtım, beni görün. Ondan sonra ben bu davadan feragat edeyim de siz yolunuza bakın.
Özer, UYAP sisteminin dava açarken gerekli harç ve teminat kontrollerini yapmadığını, bu açığın dolandırıcılık için kullanıldığını vurguladı. Durumun Türkiye'nin dört bir yanındaki taşınmaz ve ev ihalelerinde yaygınlaştığı aktarıldı.
Vatandaşları çileden çıkartacak, hukukçulara kafa yedirtecek bir düzen ve bu sistemde maalesef UYAP'ın güvenlik açığından kaynaklanıyor. Tez zamanda çözülmesini diliyoruz.